Allah'ın ayetlerini aramızda ders edinmek Allah'ın emridir. Allah'ın sevdiğidir. Bize Allah'ın rızasını, sevgisini kazandıracak olan çabamız, gayretimizdir. Evet, kudret kalemiyle Allah yazıyor. Nereye yazıyor? Gönül kalemine değil. Gönül defterine yazıyor. Gönül bir defter, kudret kalemi Allah'ın kudretiyle yazdığı kalemdir. Fıtratımıza kudret kalemiyle yazmış ve biz onu hiç unutmuyoruz. Kudret kalemiyle yazdığı her ne varsa hepsi aşktan, muhabbetten, onun sevgisinden, yakınlığındandır. Onu öğretiyor. Rabbimiz güzelliğini tanıtıyor. Kudret kalemiyle yazmış, güzelliği yazmış. Onun için herkes güzel olanı biliyor. Hayır olanı biliyor. Güzelliği, hayrı seviyor. Kudret kalemiyle yazılmış çünkü. Evet, insan onu tahrif etmiş olabilir. Tahrif ediyor zaten. Farkında olmadan tahrif ediyor veya kirletiyor onu. Onu yeniden yazmak lazım. Yeniden yazmak demek Allah'ın ayetleriyle yeniden yazmaktır ki bu Allah'ın ayetlerini ders edinince, tefekkür edin, edince, Rabbimizin bize olan vahyini sevince, o tahrif olan bölümü silmiş olur, eksiği, yanlışı, kirletilmiş olanı temizlemiş olur, onu yeniden yazmış oluyoruz. O zaten yazılıdır. Yeniden yazmak demek, onu temizlemek demektir. Temizleyince kudret kalemiyle yazdığı o güzellik yeniden ortaya çıkmış oluyor. Kudret kalemiyle yeniden yazılmış gibi. Kardeşimize selam olsun.